Bir izleyicimiz şöyle bir soru yöneltmiş bizlere. E, teacup boyutu bir köpek sahibiyim. Nasıl bir mamayla beslemeliyim şeklinde güzel bir sorusu olmuş. Bildiğiniz gibi aslında bizler mama konusunda her zaman kuru mama konusunda ısrarcıyız genelde. Tabii bazı durumlarda büyük köpeklerde barfı da tavsiye etsek de genelde ağırlıklı olarak kuru mama vermek bebeklerimize faydalı. Hem dışkıları açısından hem tabii altını çizmek lazım, kaliteli bir kuru mama verdiğimiz takdirde gerek tüy dökümü azalıyor, e, sağlıklı bir şekilde gelişimini tamamlıyor. Vitamin, karbonhidrat, protein oranları da kaliteli bir, sağlıklı bir kuru mamada zaten olması gerektiği yaş grubuna göre ayarlanmış şekilde. Fakat konu teacup'tan gidince e, işler bazen değişebiliyor. Çünkü teacup'lar özellikle büyüme aşamasında çok hassaslar. Bu mesela kucağımdaki bir tane Morkie ırkının teacup bebeği. Hani şu an belki daha bir buçuk aylık mı, bir aylık mı anne sütü mü emiyor diye düşünebilirsiniz ama aslında üç aylık bir yavru. Tabii boyutu teacup, yani anlam olarak da ırkının e, olası en küçük boyutu anlamına geldiği için, e, teacup bir bebek olduğu için e, bu kadar küçük bir size'da, aslında üç aylık. Bu kadar ufak olduğunda tabii kan şekerleri hızlı düşebiliyor, çok hassas oluyorlar. Bizler hiçbir zaman hayvanseverlere teacup köpekleri zaten dört aydan, beş aydan, bazen hani çok da küçükse altı aydan bile önce almamalarını tavsiye ediyoruz. Beslenmelerinde de biraz daha biz onlarla çok inatlaşmıyoruz. Özellikle küçük bebek yaşlardayken önemli olan onların yemek yemesi oluyor. O yüzden de diğer köpeklere söylediğim şeyler teacup'larda geçerli değil. Bizler mesela yetiştirirken önlerine bayağı bir menü koyuyoruz. İşte meyveli yoğurtlar oluyor, işte tavuk eti oluyor, bazen işte şoklanmış, açılmış çiğ etler oluyor ve hangisinden canı yemek isterse onu yemesine e, müsaade ediyoruz. Böyle bir özellikle böyle bir ayrıcalıkları var teacup bebeklerin. O yüzden de eğer bir teacup köpek sahibiyseniz, özellikle gene altını çiziyorum, büyüme aşamasında onlara her şeyi verebilirsiniz. Önemli olan ne yediklerinden daha çok kan şekerlerinin de düşmemesi adına yemek yemeleri öncelikle. Ha, gayet güzel yemeğini yiyor, sağlıklı, her şey güzel gidiyor. O zaman tabii ki yavaş yavaş beslemek istediğiniz beslenme şekline doğru onu yönlendirebilirsiniz. Ama gene de diğer köpekler gibi işte aç bırakın, yemese de onunla inatlaşın gibi söylemler teacup'lar için söyleyemiyoruz. Biraz daha onların istediği yönde gitmek. Dediğim gibi çok hassas köpekler olduğu için Gelişim çağında özellikle çok hassas oldukları için biraz daha e, onlara farklı davranıyoruz. Biraz daha istedikleri mamadan yemelerine müsaade ediyoruz. Ha, gelişmiştir, bir yaşını geçmiştir, artık her şey oturmuştur. Tabii ki o zaman yavaş yavaş kendi istediğiniz beslenme şekline doğru da değiştirebilirsiniz.